Sırada kabine sonrası verilen müjdelerden ayrıca konuşacağımız o başlık var. Erdoğan, Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesini başlattıklarını duyurdu. Dar gelirliler, emekliler, gençler ve ilk kez evlenecek olanlar için seksen bir ilde tam yüz elli bin konut yapılacak. Üstelik evin borcu kira öder gibi ödenecek. Sadece yüzde on peşinat verilecek. Kalan taksitler iki yüz kırk ay vadeye kadar sabit taksitler halinde ödenecek. İşte sosyal konut hamlesinin ayrıntıları geliyor ekranlarınıza.
Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesini başlatıyoruz.
Müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi. Hem konut fiyatlarını hem de kiraları düşürecek hamle için ilk adım atıldı. Dar gelirliler için seksen bir ilde yüz elli bin konut yapılacak.
Kira öder gibi, hatta pek çok ilde kiralardan da uygun aylık ödeme seçenekleriyle artık ev sahibi olmak mümkün. İşte böyle seksen bir ilde yüz elli bin konut daha inşa edilecek.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı valiliklere yazı gönderdi ve konut açığı talebini sordu. Gelen cevaplara göre illerde projeler belirlenecek ve TOKİ hiç vakit kaybetmeden inşaatlara başlayacak. Başvuruların nasıl yapılacağı ise Eylül ayında açıklanacak.
Çok beğendim. Başvuru zamanını bekliyorum yani. Açıldığı zaman başvuru yapacağım.
Konutlardan sadece hane halkı geliri net on bin liradan, İstanbul'da oturanlar içinse on bir bin beş yüz liradan fazla olmayanların yararlanması bekleniyordu. Ancak kapsam genişletildi. Hiç evi olmayan emeklilere, şehit ve gazi yakınlarıyla gençler ve yeni evleneceklere sosyal konutlardan yararlanma imkanı getirildi.
Vatandaşlarımızı kira öder gibi taksitlerle yerel ve yatay mimari anlayışına göre inşa edilmiş konut projeleriyle ev sahibi yapacağız. Bu adım son dönemde ciddi şikayet konusu olan kiraların da düşmesine yol açacaktır.
Ödemeler kira öder gibi olacak. yüzde on peşin verilecek, kalan borç istenirse yirmi yıla kadar varan vadeyle sabit taksitle ödenecek.
Gezdim, çok beğendim. Mutfak çok güzel, evet. Salon da geniş. Ödemeleri gayet güzel.
Böyle bir konutu sahip olmak ister herkes. Ödeme seçenekleri vatandaş için gayet uygun şekilde düzenlenmiş. Kira ödemesi yapar gibi ödemeleri yapabiliyoruz.
Sadece konut değil, hükümet hazine arazilerini de konut yapılması şartıyla uygun koşullarda satacak. Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Konya, Adana gibi konut fiyatlarının daha çok arttığı şehirlerde ihtiyaca ve talebe göre sayı belirlenecek. Hazine arazileri hiç evi olmayanlara verilecek. Arsayı alan kişi inşaat maliyetlerinden olan resim, harç ve K D V muafiyeti gibi desteklerden de yararlanacak.